Evet, şimdi bir yandan da Profesör Doktor Şerif Barış stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz hocam. Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi.
Hoş bulduk.
Sizi bugün özellikle davet ettim çünkü Silivri depremini Nisan'daki 23 Nisan'daki o depremde beraber konuşmuştuk bu stüdyolarda yine ana haberde.
Evet.
İkisini de kıyaslayalım istiyorum. Öncelikle şu izlediğimiz vatandaşımızı konuşarak başlayalım. Bugün 17 yaralımız var. Sırf panikten aşağı atlamaktan. Bir kadın bakın pencereden böyle aşağı atlamaya çalıştı. Tamam, evlerimiz güvenli değil ama bunu yapmamız daha da riskli değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani şöyle zaten Kübra Hanım, ben yaklaşık 25 yıl oldu afet eğitimi yapıyorum. Rahmetli Profesör Işıkara ve o ekipteydim ben. Türkiye'de ilk temel afet bilinci eğitimini 2000 yılında başlattık. Ve ben hala o bayrağı alıp devam ettirmeye çalışıyorum ve anlatmak istediğimiz konu tam da bu. Şimdi siz söylediniz yapılar riskli ama şimdi riskli yapı demek mutlaka yıkılacak, göçecek, altında insanlar kalacak bina değildir. Riskli bina hasar görebilir demek. Biz büyük depremlerde bütün binaların yıkılacağı korkusuyla maalesef bir yapısal bir güvensizliğe eriştik ve her sarsıntıda da insanlar o göçme hissiyle, altında bu binaların kalma hissiyle aslında normal davranışlarını unutarak panikle bir an evvel çıkmaya ve binadan kendilerini dışarı atmaya çalışıyorlar. Ama en tehlikeli bir kere davranış bu. Depremler,
Çök kapan tutunu biz yıllardır bu memlekette vatandaşımıza öğretemedik hocam.
şimdi öğretmek zorundayız. Neden öğretmek zorundayız? Bu söylediğiniz 17 insan gereksiz bir şekilde yaralandı. Yine bazı basit önlemlerle ekonomik kayıplar gereksiz yere meydana geldi. Şimdi göreceksiniz, haberciler de girecekler birçok eve. Orada eşyaların savrulup devrilmesinin oluşturduğu ekonomik zararlar gereksiz zararlardır. Onlar çok kolaylıkla önlenebilir. Doğru davranışlar kolaylıkla önlenebilir ama bunun için yapılması gereken işte vatandaşı buna zorunlu hale getirecek bir takım tedbirler olması lazım. Mesela 2015 yılında Türkiye'de buna imza koydu. Japonya'nın Sendai kentinde depremden sonra 5. yıl dönümünde Dünya 3. Afet Zararının Azaltılması Kongresi oldu. Ve orada bir çerçeve anlaşma yapıldı ve bu çerçeve anlaşmada afet hazırlığının, zarar azaltmanın sürecini 15 yıl olarak belirlediler. Yani bir seferberlik yapacaksak biz
Ya eşyaları sabitlememiz, ben bile şimdi düşünüyorum mesela hafif bir sarsıntı olsa muhtemelen benim mutfak dolaplarımın kapağı açılır ve içerideki bütün cam eşyalar yere düşer.
ve kırılır ve siz yaralanırsınız ya da ekonomik olarak kayba uğrarsınız.
Kırılır. Evet.
O yüzden basit Kolay, küçük adımlar, küçük önlemler aslında hayat kurtarır ve ekonomik zarar azaltır.
Peki hocam, gelelim depremin kendisine. Deprem haritamızı bir alalım. Aynı Okan hocamıza da sorduğum soruyu soracağım. Siz genel olarak bu depremi karakter olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Deprem haritasını alabiliyor muyuz yönetmenim hazırsa eğer? Heh, geldi. Şimdi nerede oldu? Büyük depremi tetikler mi? Bu hangi fay?
Şimdi bu aslında Kuzey Anadolu fay zonunun bir parçasında meydana gelen orta büyüklükte bir deprem.
Bu arada şu çubuğu rica edebilir miyim arkadaşlar?
Bu Silivri depreminin, 23 Nisan'daki Silivri depreminin artçılarının batı ucunda meydana gelen, muhtemelen de Silivri depreminden açığa çıkan gerilmenin batı ve doğu uca aktarımıyla burada biriken ekstra bir gerilmeyle tetiklenen bir deprem.
Bir saniye hocam, şuradan hemen şunu alalım. Çok teşekkürler. Bunu size vereceğim çünkü arkadaşlarımdan bu son cümlenizin bu arada altını çizelim. Hocam diyor ki 23 Nisan'da 6.2'lik bir deprem yaşamıştık ya, onun haritası gelsin. O deprem bunu tetiklemiş olabilir diyor hocamız. Şimdi o depremi bir konuşalım.
Bu iş yalnız şöyle, tetikleme lafı biraz tehlikeli bir laf sismolojide, kesin bilinen bir şey değil. Ama gerilme aktarımı, kırılan bir fay, bir depremde fayın her iki ucuna farklı bölgelere belli bir miktar gerilme aktarılır ve bazı bölgelerde gerilmeyi de boşaltır.
Peki.
Dolayısıyla Silivri depreminin doğusunda ve batısında kırmızı olarak belirlenen Coulomb stres transferi olarak adlandırılan bir yöntemle bu gerilme o bölgede küçük, orta büyüklükteki fayların üzerine ekstra bir gerilme yüklemiş.
Bugünkü tam nerede oldu? Şimdi tekrar bakalım.
Şurada, şurada. Yani Silivri depreminin batısında. Dolayısıyla bu depremin bir başka depremi tetikleyip tetikleyemeyeceğini şu an söyleyecek bir uzman yok. Şimdi ben bazen medyada da okuyorum. Bu büyük depremin habercisi değil. Şimdi sismolojide bir depremin, büyük bir depremin habercisi olup olmadığına dair bir bilgi yok ki.
Şöyle Okan hocam az önce mesela bu cümleyi kurdu. Şöyle diyor o, bu farklı bir fay türünde. Bu diyor normal bir fayda yapıldı. Hani ben sevmem böyle hocalarımızın farklı görüşlerini kıyaslamayı, anlamak için soruyorum. Fay türleri farklı diyor. Yani biz büyük depremi beklediğimiz fay türüyle bugünkü depremin fay türü aynı değil diyor. Katılır mısınız ya da görüşünüz farklı mı?
Şimdi biz genellikle sismologlar faylarla ilgilenmeyiz. Biz depremin kendisiyle ilgileniriz.
Tamam.
Yaydıkları enerji, açığa çıkardıkları enerji ve bunun dolaşımıyla ve deprem dalgalarıyla ilgileniriz. Tetikleme de işte kesin sismolojide belli olmayan, Hala muallakta olan herhangi bir kesin formülü olmayan bir terimdir. Ama az evvel söylediğim gerilme aktarımı hesaplanabilen, ölçülen bir ölçümdür. Hesaplamayla gerilmenin aktarıldığı yerleri biliriz. Ama temel sorun bizler, ister jeoloji uzmanları ister sismoloji uzmanları yer kabuğunda geri planda biriken gerilmeyi doğrudan ölçemiyoruz. Zaten onu ölçebilsek depremin oluşacak zamanını da tahmin etmekte çok daha faydalı olabiliriz.
Peki bugünkü beşlik depremin geriliminin nerelere aktarıldığını biliyor muyuz?
Genellikle bu bir hesapla yapılır. Birkaç saat içinde çıkar. Bunu yapan uzmanlar var. Bir yazılımdır. Ama 5'ten genellikle bu hesap yapılmaz. 5,5 ve daha büyük bir depremler için biraz yapılabilir. 6 ve 6'dan sonraki depremler için yapılabilir. Genellikle fayın her iki ucuna aktarılır gerilme. Ama o çok küçük bir gerilmedir.
O zaman bir İstanbul deprem fay haritasını bir rica edelim.
Bunun bağımsız
Geldi hocam. İstanbul fay haritamız da geldi.
bir deprem olduğunu şuralarda, tam burada oldu. Bakın şu anki deprem tam burada oldu. Dolayısıyla Silivri depremi yaklaşık şuradaydı. Aktarılan gerilme muhtemelen şu kısmı kırdı. Ve yer kabuğunun içinde deprem oluşturan bizim pürüz dediğimiz daha sert bloklar ve parçalar var. Bu parçaların boyutları birbirinden farklı. Bu 5 büyüklüğünde deprem üretecek küçük bir parçada meydana geldiği için deprem beklenen yer aslında şurası ve adalar. Ama adalar fayının şöyle bir durumu var. 1894 yılında meydana gelen bir İstanbul depremi var. Bu depremin tam yeri bilinmiyor. Hasar dağılımı özellikle eski İstanbul'da çok yoğun hasar ve yoğun cami hasarlarının olması sanki bu adalar fayının yırtılma doğrultusu nedeniyle kırıldığını ve bu 1894 depremi şayet adalar fayını kırdıysa aslında bu İstanbul için çok önemli bir haber olur. O zaman sadece şu parça kırılma ihtimali olur. Bunun da üreteceği deprem 7'yi geçmez. Ama ikisi beraber olursa o zaman 7.2, 7.3'e kadar deprem olabilir.
Vatandaşlarımız tabii ki paniklediler. Özellikle binalarına güvenmeyen vatandaşlarımız acaba bugün evlerine girmeliler mi?
Şimdi bakın net söylüyorum. Binalarına güvenip güvenmeme konusunda yapabilecekleri vatandaşın hiçbir şey yok. Birincisi. İkincisi, ben bugün evimdeyken depremi yaşadım. Dolayısıyla aileme de, eşime, dostuma da, İBB AKOM'daki benim danışmanlık yaptığım birime de hiç biz dışarı çıkın gibi bir şey söylemedik.
Talimat vermediniz.
Hayır, talimat tabii ki veremeyiz.
Ya, tavsiye.
Tavsiyede bulunamadı. Ama şunu net söyleyeyim. Bakın, bizler hep binalardan korkuyoruz, binalara güvenmiyoruz. Her depreme bakıldığında Yamyası olan göçen bina oranı çok azdır. Biz gereksiz bir binayla ilgili korkuyla hayatımızı yanlış yönlendiriyoruz. Ekonomimizi yanlış yönlendiriyoruz. Afet yönetiminde yanlış yönlendiriyoruz. 99 Kocaeli depremi 3 şehrin içinden geçen fayda oldu. Yıkılan binaların, yamyası olan binaların oranı %5.
Ama hocam 6 Şubat depremleri de tam tersini göstermedi mi bize?
Hayır, göstermedi Kübra Hanım. 1.7 milyon bina var. Bunun sadece ve sadece 35.580 tanesi yıkıldı.
Binlerce canımız öldü hocam. 35 bin binanın yıkılması az mı?
Bakın ben şunun için az değil tabii ki ama korkulan on binlerce binanın, yüz binlerce binanın yıkılacağını söyleyen uzmanlar var.
Evet, İstanbul depremi için doğru.
Ama bakın bir şey söylüyorum. Kocaeli depremi de, 6 Şubat depremi de, Kamçatka depremi de, Japonya'da olan büyük depremlerde şehrin dışında, adanın dışında, yerleşimlerden çok uzak konumlarda olan depremler.
Peki size göre Büyük İstanbul depreminde İstanbul'daki mevcut binaların yüzde kaçı yıkılma olasılığı var?
Bakın bu bana göre olmaz. İstanbul'da daha önce yapılmış 3 tane büyük deprem senaryosu vardır. Bunun 2002'de Japonlar yaptı JICA projesinde. İkincisini ve üçüncüsü Kandilli Rasathanesi yaptı. Şu an İBB'nin Zemin Deprem İnceleme Müdürlüğü'nün sitesinde var. Ne kadar bina yıkılacağı. Ben size şunu sorayım, vatandaşlar da şu soruyu kendilerine sorsun. 6 Şubat, 23 Nisan pardon, Silivri depreminde İstanbul'da kaç bina yıkıldı? 6,2 idi büyüklüğü. Hiç bina yıkılmadı. Neden?
Çok kısaydı ama ivmesi kısa diye konuştuk o gün.
Süresi kısaydı.
Süreyi de kısaydı.
Ama 6,2 büyüklüğündeki depremin süresi 30 saniye olmaz zaten. Bu kadar olur. Süre aletsel büyüklükle doğru orantılıdır. 6,8 olursa 20-25 saniyeye çıkar. 7 olursa 30'a çıkar. 7,4 olursa 45-50'ye çıkar. Yani sürenin uzaması büyüklükle alakalıdır. O nedenle 6,2 depremi Ceyhan 98 depremiyle eş büyüklüğe sahiptir. O 6,3, bu 6,2. Adana Ceyhan'ın şehrin içinde olan bir fayda, o meydana gelen deprem 9000'den fazla binanın ağır hasar, hasar görmesi ve yıkılmasına sebep oldu. Silivri depreminin hasar yapmamasının temel nedeni denizde olması, şehir merkezinden uzakta olmasıydı.
O zaman bugünkü deprem sığ bir alan, sığ bir yüzeye yakın.
Sığ da olsa şehire uzak, 18-19 kilometre sahile uzak. Bu deprem veya 6,2 depremi işte 23 Nisan'daki şehrin altından geçen bir fayda olsaydı onlarca bina yıkılırdı.
Şimdi İstanbul için aslında böyle çok kötü senaryo çizmeye de gerek yok. Ben bunu neden söylüyorum? Ya nasıl olsa felaket olacak. Biz binaların altında kalacağız. O zaman ben niye hazırlık yapayım diyen birçok insan var.
Peki size göre hazırlıktan kastınız ne? Bugün bizi izleyen izleyicilerimize 5 maddede sayın desem, bugün evlerine döndüler, belki korku içindeler. Bugünden itibaren eğer yapmadılarsa ne yapmalılar?
Bir aile planı. Aileleriyle beraber bir toplantı yapacaklar. Bir kere evlerinde eşyaların, özellikle mobilya, gardırop, portmanto ve büfe gibi savrulup devrilecek eşyaları sabitlemeyi öğrenecekler. Ayna veya işte duvara asılı her şey kancalı vidayla asılacak ve bir iletişim planı yapacaklar. Yani İstanbul dışındaki bir arkadaşlarının, akrabalarının numarasını öğrenecekler aile bireyleri. Telefonla aramak yerine deprem olunca SMS atarak iyiyim, toplanma alanına iniyorum, iyiyim, okuldayım, iyiyim, işteyim gibi haberleşecekler. Ve tabii ki kesinlikle ve SMS'le ama konuşmayla değil.
Birbirlerine değil, şehir dışındaki tek bir kişiye yazacaklar ve SMS'le. WhatsApp değil, konuşma değil.
WhatsApp'la olabilir ama WhatsApp'ta kesilir. Şimdi internet sonuçta büyük depremlerde yoğunlaşmadan ve hasarlardan dolayı internet bağlantısı kopabilir. Ama SMS en güvenlisidir, en hızlısıdır. O mutlaka bir şekilde erişir. Gecikse de erişir. Ama telefona yüklenirseniz acil durumda asıl ihtiyacı olan insanların iletişimini keseriz biz.
Peki, sabitledik. Şehir dışındaki birini aradık. 3, aramadık, özür dilerim, SMS attık.
Bir deprem çantası.
3.
Mutlaka her aile kendi ihtiyaçlarına göre. 4, tabii ki çök kapan tutunu her yerde yapmaları ve tabii ki
Deprem anında çök, kapan, tutun. Hocam belki 500 kere anlattık. 501. kez anlatalım. Medya sorumluluğudur. Nedir çök kapan tutun?
çök kapan tutun. Eğer bir iş yerindeyseniz, bir evdeyseniz, bir sağlam eşyanın yanına çökeceksiniz. Bir masanın altına veya sıranın altına girerek bir elinizle tutunup diğer elinizle kafanızı, özellikle omurilik soğanınızı koruyacaksınız. Böylece vücudunuzu küçülterek savrulacak, devrilecek eşyalardan, binanın parçalarından, betonlarından korunacaksınız. Asla ve asla deprem olurken kaçmayacaksınız, koşmayacaksınız.
Merdivenlere koşmayacaksınız.
Hiçbir yere koşmayacaksınız. Odadan odaya da koşmayacaksınız. Çünkü gereksiz panikle eşyalar size çarpabilir, beyin kanamasıyla ölebilirsiniz. Düzce depreminde maalesef iki vatandaş bu nedenle hayatını kaybetti. Hiçbir bina yıkılmadı ama yanlış davranışla insanlar öldü. Ve deprem sonrası elbette kendinizi muayene edin. Bir yaralanma varsa ilk yardım çantasıyla yaranızı sarın, kanamayı durdurup güvenli tahliye dediğimiz binanızı Boşaltırken, toplanma alanına giderken de kafanızı mutlaka koruyarak gitmeniz lazım. Ya başınıza bir çanta, defter, kitap, hiçbir şey yoksa iki elinizle başınızı koruyarak toplanma alanına kadar böyle gitmeniz ve toplanma alanında da görevliler tabii ki varsa onları bekleyip o afet çantanızla 3 günlük süreyi orada geçirmeniz lazım.